Problemler siyasette ve siyasetle çözülür diyorsanız bu yazıyı iyi dinleyin. Siyaset iki şekilde yapılır. Birincisi adam gibi adamların adam gibi yaptığı siyasettir. İkincisi adam olmayan ama adam gibi görünmek için varını yoğunu harcayanların sahtekarca, vicdansızca, adaletsizce, onursuzca yaptığı siyasettir. Ama diye itiraz edecek olanlar ikinci tür siyasete onay verenlerdir, şimdiden söyleyeyim. Adam gibi siyasette olması gerekenler olur. Toplum ve yönetenler gerçeklerle sınanır. Sahtekarca siyasette her türlü yalan, iftira, her türlü aldatmaca ve kandırmaca, her türlü tiyatro, film, sihir, illüzyon ve her türlü adaletsizlik vardır. Sahtekarca siyasette iktidarı, muhalefeti hepsi ortak çalışır. Hep beraber gürültü çıkarırlar. Hep beraber oyun oynarlar. Hep beraber küserler. Hep beraber kavga ederler. Hep beraber barışırlar. Hep beraber ağlaşırlar. Hep beraber gülerler. Halka şu mesajı verirler. Bakın biz sizin için mücadele ediyoruz. Gerekirse kavga ediyoruz. Gerekirse birbirimize küfür ediyoruz. Sizi bizden başkası kurtaramaz ha. Başka bir yerde, yani meclis dışında başka partilerde falan kurtuluş aramayın. Zaten onlar ufacık tefecik partiler. Hatta siz hiç parti falan kurup karşımıza da çıkmayın. Sizi ancak biz yönetiriz demek isterler. Tıpkı Amerikan güreşi gibi. Tribünlerden bakınca her türlü yumruk tekme var ama en ufak bir kan damlası yok. Olmaz tabii. Çünkü hepsi perdenin arkasında nereye nasıl vuracağını ezberleyip de sahneye çıkıyor. Ya da ezberletiyorlar. Tezgah kurulmuş, bul karoyu, al parayı. Baştaki kağıtları çevirecek, başına biriken kalabalık gürültü çıkaracak, iki kazanacak, bir kaybedecek, sonra oltaya düşen vatandaşı hep beraber soyacaklar. Bu tezgah neden bozulsun ki? Herkes kazanıyor. Kaybeden sadece vatandaş. Sahtekarca siyaset adeta bir maskeli balo gibidir. Herkese bir maske verilmiştir ve herkes rolünü oynamaktadır. Bazen maskeler değişir, bazen maskelerin altındakiler değişir. Ama roller aynıdır. Hepsinin halk için çok değerli bir şeyin temsilcisi gibi rolleri vardır. Fakat yüzlerindeki maskeler bile oynadıkları rollerden daha gerçektir. Sahtekarca siyasette halk sadece matematikte bir sayıdır. Yani oy sayısıdır. Burada siyaset kesinlikle halk için yapılmaz. Sadece kendi zenginlikleri ve güçleri için yapılır. Böyle siyasette dikkat edin, iktidarı muhalefeti, tüm temsilciler ve üst düzey memurlar ultra zengindir. Hepsinin çarkı tıkır tıkır dönmektedir. Bütün zenginlikleri kitabına uydurulmuş zenginliklerdir. Çünkü kitabın yazarları da kendileridir. Normalde koskoca ülkeleri yönetecek kadroların Şampiyonlar Ligi gibi başarılı kadrolardan oluşması gerekir değil mi? Peki hangi ülkenin meclisinde böyle kadrolar var?
Sadece gelişmiş ülkelerde var. Diğer ülkelerin halkları kendi seçtikleri temsilcilerin hangi uzmanlıklarını biliyor, hangi başarılarını biliyor? Bilmiyorlar çünkü yok. Ve bu hiçbir şey bilinmeyen temsilci neden aday gösteriliyor, neden seçtiriliyor? Tabii ki emredileni yapmak üzere seçtiriliyor. Yani el indirip kaldırmak için. Bunun karşılığında da belli bir zenginlik ve saygınlık veriliyor. Ne güzel sistem değil mi? Hatta böyle sistemleri dünyada Müslümanlıkla karıştıranlar bile var. Hiç ama hiç alakası olmadığı halde. Müslümanlar da, Müslümanlığa veya dine mesafeli olanlar da bu zokayı yutuyor. on senedir, yirmi senedir, otuz senedir hala aynı siyasetçiler bir mecliste görüldüğü halde hala bu yazıya katılmıyorsanız söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bu onların mesleği, halkı aydınlatmak ve zenginleştirmek için mücadele ettikleri bir saha değil, meslekleri bu, dertleri değil. Halktan böyle sistemlerde onlara toplum yönetiminin bir meslek değil, bir dert olduğunu göstermesi beklenir. Ama tabii ki bilinçli halklar bunu yapabilir. Toplum onlara inandığı sürece sorunları hiç bitmez. Zaten istenen de budur. Yani sorunların hiç bitmediği bir sistem yürütmek. Çünkü besin kaynakları problemin ta kendisidir. Problem bitse bile yeni problemlerle halkın karşısına çıkacaklardır. Bu işin tek çözümü vardır. Bir ülkede sürekli aynı siyasi partiler meclise girip sahtekarca siyaset yapıyorlarsa, toplum meclise meclis dışındaki partileri sokmalıdır. Oy verirken kesinlikle meclis dışındaki partilere oy vermelidir. Toplum bunu yapmadığı sürece baştakiler maskeli balolarını, Amerikan güreşlerini, bul karoyu al parayı tezgahlarını sürekli oynamaya devam edecektir. Meclis dışındaki partilerin ne gücü var ki diye endişelenmeyin. Her ülkede siyaset yönetimini yapabilecek mutlaka liyakat sahipleri fazlasıyla günümüzde var. Mevcut siyasetçilerin meclislerine çok muazzam liyakat sahipleri oldukları için girdiklerini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Zaten bunu o meclise girenler de istemez. Neden güçlü ve zenginler varken liyakat sahipleri meclise girsin ki? Veya mecliste olanları bir araştırın sorun. Hangisi ülkelerinin hangi sorunlarına çözüm olmuş? Hangisi meclise girerken toplumun hangi sorunlarını çözeceğim diye girmiş bir araştırın. Yoksa lider takımının istediklerine sadece el kaldırıp indiren bir figür mü olmuş? Sadece el indirip kaldıran toplum temsilcilerinin olduğu bir mecliste dert asla toplum değildir. Dert posttur. Dert koltuktur. Dert güçleridir. Dert zenginlikleridir. Dert toplum değildir ama toplum onlar için derttir. Ellerinden gelse toplumu da bir yerlere sürerler ama o kadar ayak işini kim yapacak diye düşünürler. Toplum onlar için ayak işlerini yapan, köle gibi sadece tok karnına yaşaması istenen hizmetkar bir kitledir. Ama sorsan hepsi topluma biz size hizmetkar olmak için geliyoruz derler.
Toplumlarını dert edinmeyip onları dert görenler asla doğru siyaset yapamazlar. Çünkü doğru insan değillerdir. Toplum dert görünür mü? Dert aslında kendileridir. Şunu unutmayın. Toplum siyaseti dizayn etmezse siyaset kendine uygun bir toplum dizayn eder. Kimin toplum olduğunun bir önemi yoktur. Ve şunu da unutmayın. Halkını dert, problem, köle, hizmetçi, fazlalık görüp arkadaş, akraba, dost görmeyenlerin tek derdi posttur. Halkla dost olmayanın derdi posttur.